Merhaba Duducuğum, sihirli akşamlar.
Sana da sihirli akşamlar.
Bütün gün vukuatının olmaması görülmüş şey değil de e, ben bir hal hatır sorayım dedim.
Şuna kontrol ediyorum seni desene.
Vallahi nasıl adlandırırsan adlandır. Biliyorsun görevim bu. Ah, akşama Betüşlere gelecek misin onu soracaktım.
Geliyoruz tabii. Torunumun karne gününe bir anneanne olarak gitmemek olur mu? Ayrıca geliyor musunuz derken neyi kastettin? Sen de mi geliyorsun?
Tabii ki ben de davetliyim.
Öyle mi? Ne sıfatla?
O kadar arzu ediyorsan onu Betüş'e sor hayatım. Hadi kızında görüşürüz.
Hadi.
Ah Dudu ah. Günü normal geçirsen de aksi, sinirli, hırslı bir kadınsın. Ha, bir parçacık elini uzatsan bir adım geleceğim ama... Nerede?
Al işte ev, ev, ev dedin, şatoya geldik.
Yahu bizim evimiz, şatomuz burası mı? Ay aklımı oynatacağım, aklımı oynatacağım.
Bundan sonra evimiz, yurdumuz burası. Ama geçici bir süre için hasretim bitecek.
Nasıl bitecekmiş bakalım?
Bugün karne günü. Bunu kutlamak için Betüşlere gideceğiz.
Ah çok şükür bir nefes alacağım.
Evet. Ama birden aklıma geldi. Sen orada şimdi bunları ağzından kaçırırsın. Venüs'e taşındık falan diye bir şeyler söylersin. O yüzden en iyisi sen ağzını açmayasın diye...
Ağzımı mı mühürleyeceksin?
En iyisi ben seni sihirleyeyim ve sen de bunlardan hiç bahsetmeyen bir tacı ol.
Hayır.
Evet. İşte oldu bitti bile.
Dudu, burası neresi?
Burası mı? Aa, burası Venüs. Ben şöyle Venüs'e bir gezmeye gideyim dedim. Ama seni şatoda yalnız bırakmak istemedim. Onun için seni de yanımda getirdim. Eh, artık hazırlanayım da Betüşlere gidelim ha?
Dudu, ışıkları yaksana azıcık. Ee, yaşlandım artık, gözüm her şeyi görmüyor.
Yok, yakmayayım. Böyle loş daha iyi. Hem daha romantik bir ortam haline geliyor, hem de daha genç görünüyorum. Üstelik etraftan da ilgi çekmiyor.
Dudu, bari nerede olduğumuzu göreyim.
Ay iyi tamam.
Olamaz. Venüs'te kim şato kurmuş olabilir ki?
Aa, amma güzel yermiş burası. Dur yahu, neden kapattın ışıkları durup dururken?
Etraftan ilgi çekmesin diye kaç kere söyleyeceğim sana ha?
Kimin şatosu burası? Biz içeri nasıl girdik? Burada hayat var mı?
Ay çok beğendinse dönüşte gene buraya geliriz. Beni lafa tutma şimdi, hazırlanayım da Betüşlere gidelim. Nasıl oldum?
Her zamanki gibi harika. Ya bari benim de fularımı değiştirseydin.
Onu da yolda yaparız. Hadi gidiyoruz.
Ah, ne tesadüf, ikimiz de aynı anda geldik.
Ya öyle. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Aa, ben de çok iyiyim. Torunlarımın karne gününü kutlamaya geldim. Ne iyi ettin de sen de geldin hayatım.
Yok, bir şey var. Ya bu kadında kişilik bozukluğu başladı ya da altından bir şey çıkacak.
Perihan, bana merhaba yok mu?
Ah, affedersin Taci'cim. Merhaba. Hayır, demin sihirli aynadan konuştuk ya, tekrar tekrar hal hatır sormayayım dedim.
Periler aşkına. Hadi dünyada kaçak yapılanmayı anladık da Venüs'ün göbeğine bunu kim koymuş acaba? İnanılır gibi değil. En iyisi ben gidip bir bakayım. Burada bir sihirli ayna var. Burada sihirli bir ayna olduğuna göre yaşayan da bizden biri demek. Bana bu evde yaşayanları göster.
Sana inanamıyorum abla, sana inanamıyorum. Perihan.
Konuşuyoruz vallahi, bilmiyorum ki.
Perihan.
Belki yaz okuluna veririz.
Müsait misin? Bak, eğer müsait değilsen hemen oradan uzaklaş. Sana çok önemli şeyler söyleyeceğim.
Değil mi anne? Yazın diyorum. Yaz okulu düşünelim yani çocuklara. Ne yapalım?
İşte devam edecek.
Evet. Şey bir sürü okulun yaz okulu.
Ay, ay üstüme döküldü.
Hayır, tenis yüzme dedim.
Hay Allah ne kadar. Hay Allah.
Ya.
Ay üstüme döktüm, hay Allah.
Ne oldu Perihan teyze?
Önemli değil hayatım. Üstümü leke yaptım. Ay pardon. Lavaboya gidip hemencecik bir temizliği vereyim.
Tamam.
İzninizle.
Fiyatlara baktınız mı yazın?
Efendim Ali'cim, şu anda müsaitim.
Bulunduğun yerde bir ayna var mı?
Tabii tabii var.
Neredesin?
Betüşlerdeyiz. Taceddin, Dudu falan hep birlikte çocukların karne alma gününü kutluyoruz.
Korumalı mısın?
Bir dakika. Yani seninle konuştuğumu kimse görmesin diye mi böyle diyorsun Ali?
Aynen öyle.
Tamam, bekle. Ah Venüs. Ah, bir şato görüyorum orada.
İçine gir. Ben içindeyim.
Bu şato kimin şatosu?
Of of. Bir bakalım kimin?
Anne ne yapıyorsunuz?
Ha, taban desenlerine bakıyorum.
<clears throat> Toprakçım al canım, biraz daha dolma getirdim sana. Ne yaptın?
Teşekkür ederim.
Doymadın ya sen.
Faruk Bey sana yüzde kaç zam yaptı Faruk?
Sabunla sildim çıktı.
Sihirle silsene. İki saat elbiseni sildin. Göya peri olacak.
Beni mi izledin de biliyorsun?
Yo, uzun kaldın yukarıda. Öyle tahmin yürüttüm.
Ben sihirle sildim silmesine de iki saniyede geri insem kimseyi inandıramazdım. Pardon.
Geç bakalım şişko.
Terbiyesiz kadın.
Şu model seçme işi çok hoşmuş.
Geldim Ali.
Tamam. Şüphelenmediler değil mi?
Hayır, aynen Dudu'nun yaptığını yaptım, kopyamı bıraktım.
Peki şimdi ne yapacağız?
Gecenin bitmesini bekleyeceğiz. O Dudu'yla sonra hesaplaşacağım. Onu, yani ona o kadar sinirliyim ki sürgüne Plüton'a yollamam an meselesi. Çok sinirliyim Ali, çok sinirliyim.
Tamam, haklısın. Sakin.